Çekiyoruz.
Şu an Dursunbey'de Güner su kaçakları olarak Dursunbey'deyiz. Su kaçaklarını tespit ettik. Banyo tarafından sıcak suda olduğunu gördük. Cihazlarla su kaçağını bulduğumuz yer. İşte. Tek fayansla kırarak bu şekilde. Bir de banyoya git.
Şöyle. Noktası sıcak suyunda tespit edildi.
Kaçıran
Evet, tespitler sonucu yaklaşık kaçakla arasında 10 metre falan var.
antreden akan su banyonun aşağı katına kaçırmakta.
Antreden buraya gelen 4 tesisatçı da banyoyu kırmış, dökmüş. Arızanın yeri burası.
O aşağıda insene bir akan yeri göster. Buradan kaçırıyor aşağı şey yapma. Ortadan durdur bir. Ortadan yeniden bir şeye basarsın zaten.
Tamam, dur. Yeniden kırmızıya basacağız.
Şöyle.
Evet, şu anda alt kata indik.